Başkan Erdoğan, Adıyaman'daki programının ardından depremzede vatandaşlarla bir araya geldi. Erdoğan, Baykar konutlarında ikamet eden Karakuş ailesini ziyaret etti.
Asrın felaketinin yıl dönümünde deprem bölgesindeydi Erdoğan. Söz verdiği sürede vatandaşlara teslim edilen konutlarda aileleri ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, asrın felaketi olarak nitelendirilen 6 Şubat 2023'teki depremlerin ikinci yılı dolayısıyla Adıyaman'daydı. Erdoğan, Adıyaman'daki Baykar konutlarında ikamet eden Karakuş ailesiyle evlerinde bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Abdullah Karakuş ve Mukaddes Karakuş çiftini ziyaretinde aile üyeleriyle sohbet etti. Erdoğan'a Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş ve Baykar Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar eşlik etti. Erdoğan, Karakuş ailesi ziyaretinin ardından Turgut Reis Mahallesi'ndeki ticaret merkezinde esnafla bir araya gelerek sohbet etti.